Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. on soruda biyoloji serisinin ayrı bir konusundayız. Bugün enzimleri on soruda anlatmaya çalışacağız sizlere. Güzel bir tekrar videosu olur arkadaşlar. Eğer hiçbir şey bilmiyorsan da enzimler hakkında birçok şeyi burada öğreneceksin. Bak şimdi sorusuna göre, tamam mı? Takım halinde çalışan enzimler şematize edilmiştir. Gördüğün gibi enzimler takım halinde çalışıyor. Gördün mü abicim? Bak K'dan başka bir enzimle L meydana geliyor. L'den başka bir enzim, enzim iki L'yi M'ye çevirmiş. Gördün mü? M'yi de enzim üç N'ye çevirmiş. Bak burada gösterilen başka bir şey daha var abicim. Bak. <clears throat> Enzimler protein yapılır. Tamam, bak bunu bileceğiz bir kere. Enzimlerin yapısında mutlaka olarak bir protein bulunacak. Buna apoprotein deniyor tek başına, tamam mı? Yanında yardımcı kısım olabilir de olmayabilir de. Yani eğer yardımcı kısım yoksa sadece proteindense buna basit enzim denir. Mesela pepsin enzimi basit enzimdir. Bak eğer yardımcı kısmı varsa buna bileşik enzim denir. Tamam mı abicim? Bu yardımcı kısım vitamin de olabilir, mineral de olabilir. Vitamin olursa bunun adına koenzim deniyor. Mineral olursa bunun adına kofaktör deniyor. Olay bu kadar basit, tamam mı? Buna holo enzim yani bileşik enzim deniyor. Buna da basit enzim deniyor. Tamam mı? Bak mevzu bu. Ve protein yapılı olduğu için ve proteinler D N A kontrolünde ribozomlardan sentezlendiği için enzimlerin hepsi D N A kontrolünde sentezlenmek zorundadır. Ve D N A'da bunları kontrol eden genler bulunuyor, tamam mı? Mesela enzim birden sorumlu olan gen bir, enzim ikiden sorumlu olan gen iki, enzim üçten sorumlu olan gen üç. Gördün mü abicim? Burada başka bir şeyden daha bahsediyor. Bak son ürün inhibisyonu, yani onu şöyle meydana getirirsek K'dan L meydana gelmiş, L'den M meydana gelmiş, N meydana gelmiş. Buradan enzim bir sorumlu, buradan enzim iki sorumlu, buradan enzim üç sorumlu. Bak ne oluyor biliyor musun? Mevzu şu. Enzimler takım halinde çalışır gösteriliyor. Eyvallah. Bak son ürün inhibisyonu dediği olay şu. Eğer ki son ürün ortamda fazla miktarda artacak olursa son ürün gelir ilk enzimin aktif olan bölgesine gelir tutunarak şu K maddesinin gelip buraya tutunmasını engelliyor. Anladın mı? Mevzu bu. Mevzu bu. Enzimle substratı arasında anahtar kilit ilişkisi vardır. Bak anahtar kilit ilişkisi vardır. Bunun buraya bağlanmasını engellemek için son ürün gelir buraya bağlanır ve buradaki bağlanmayı engeller. İşte buna son ürün inhibisyonu denir. Tamam mı? Olay bu kadar basittir. Şimdi diyor ki hangisi diyor sonuçlardan hangisi çıkarılamaz deniyor. Hadi bakalım hangisi çıkarılamaz. Bir. Enzim bir, enzim iki, enzim üç protein sindiriminde görevli enzimler olabilir. Olabilir abicim, bu sindirimde görevli enzimler olabilir. Eyvallah olabilir, tamam mı? Hani bir şey diyemem, büyük bir maddedir. İşte polipeptit, dipeptide, tripeptide, dipeptide parçalanabilir. Eyvallah bu olabilir. Yani olmayacak diye bir şey yok. Olabilir.
Bir enzimin ürünü diğer enzimin substratı olabilir. Bak görüyor musun? Bunun ürünü, bunun ürünü mesela, bunun ürünü ne bu? Değil mi? Bundan ne meydana gelmiş bu? Bunun ürünü bu enzim ikinin substratı olabilir. Gördün mü abicim bak? Gördün mü? Mevzu bu. Bunun ürünü M'de enzim üçün substratı olabilir. Enzim üçe bağlanır M. Hop ne açığa çıkar. Eyvallah, bu da doğrudur. Geldi diyor ki bana, enzimler yapılarında vitamin veya mineral bulundurabildiklerinden sentezleri genler tarafından kontrol edilir. Şimdi duracağım burada, tamam mı? Bak, enzimler protein yapılı olduklarından dolayı D N A kontrolünde sentezlenir veya genler tarafından sentezlenir. Bunun yanındaki vitamin veya mineralin bu enzimler tarafından kontrol edilmesine gerek yoktur. Bir daha söylüyorum. D N A yani enzimler protein yapılı olduklarından dolayı D N A kontrolünde enzim e, genler tarafından kontrol edilir. Vitamin veya mineralin bununla hiçbir alakası yoktur. Hop, doğru cevap burası, tamam mı? Bu çıkarılamaz ama diğerlerine de bakalım. Her enzimin substratının farklı olması enzime spesifiklik kazanır. Eyvallah, bak görüyor musun? Enzim sadece L'yi parçalıyor, M'yi. Aynı anda bunu da parçalamıyor. Bazı reaksiyonlarda son ürünün aşırı birikmesi reaksiyonu durdurabilir. Bak dedik ya, son ürün inhibizasyonu bu. Son ürün ilk enzimin geliyor aktif olan bölgesine tutunuyor. Ondan sonra onun bağlanmasını engelliyor. Böylece reaksiyonun durması sağlanıyor. Gördüğünüz gibi doğru cevap Ceyhan olarak karşımıza çıkmıştır diyoruz. Geldik şimdi canlı organizmalarda bulunan enzimlerin tümünde. Hemen enzimlerin tümünde diyor. Tamam. Hangileri ortak değildir demiş. Hangileri ortak değildir? Şimdi bakıyoruz. bir. P H yedide çalışma. Hemen geldim. Abicim bak şimdi. Senin ağzındaki P H yedi virgül sıfır, tamam mı? Senin midene geliyorum. P H'ın iki virgül dört. Abicim bak, her enzimin çalıştığı belirli P H aralığı vardır. Her enzim aynı P H'ta çalışamaz. Yani P H yedide bütün enzimler çalışamaz. Senin vücudundaki bazı bölgeler asidiktir, bazı bölgeler baziktir. Kan mesela yedi virgül üçtür, baziktir. Anladın mı? Ama dediğimiz gibi ağız içi yedi virgül sıfırdır. Gelirsin işte midede iki virgül dörttür. Bağırsaklar yedi virgülü birazcık geçer, anladın mı? Yani ortamlar gördüğünüz gibi değişik bazik ortamlardan, asidik veya bazik ortamlardan oluşmakta. O yüzden her enzim her pH'ta çalışamaz. Bu ortak değildir. Tamam mı? Bir ortak değildir. Birli olanı güzel bir şekilde attım gördüğün gibi. Hangileri ortak değildir pardon demiş. Eyvallah, bu ortak değildir. Bunu alacağız. Birsiz olanı atacağım abiciğim. Tamam mı? Birsiz olanı atacağım. Hop ve iki şık gitti. Ters sinir çalışma. Bak abiciğim. Enzimlerin çoğu ters sinir çalışabilir. Enzimlerin çoğu ters sinir çalışır. Yani ters sinir demek şudur. A ile B'yi birleştiriyor. C yapıyor. Aynı enzim. A, mesela X enzimi aynı şekilde C'yi A artı B'ye getiren de X enzimi. Abicim şunu sakın unut. Sindirim enzimleri ters sinir çalışmaz mesela. Gördün mü? Bütün enzimler ters sinir çalışacak diye bir şey söz konusu değildir. Gördüğün gibi sirtin, sindirim enzimleri ters sinir çalışmaz. O yüzden geldim. İki numara da ortak değildir dedim. Bunu da aldım. Tamam mı? İkisiz olanı atıyorum. Bak gitti. Geldim.
Yapısında peptit bağı içerme. Şimdi hemen yorum yapıyorum. Diyorum ki bütün enzimler proteinden meydana gelmiyor muydu? Protein veya amino asitlerden. E bunların birleşmesi arasında ne var abicim? Peptit bağları var değil mi? Yani hepsinde peptit bağı olacak. Bir kere üç hepsinde ortak abicim. Üçlü olanı da atıyorum. Bak doğru cevap çıktı. Son ikisini yapmadan çıktı. Ama bakalım. Koenzimle aktifleşme. Abicim koenzim neydi? Yardımcı kısmın vitamin olmasına koenzim deniyordu. Al abicim tek başına sadece proteinden meydana gelen enzimler de var. Yani illa bir yardımcı kısımla çalışmak zorunda değil. İlla bir yardımcı kısımsa sadece mineralle çalışan da var. Yani illaki vitamin olacak diye bir şey söz konusu değil. Anladın mı? Bu da ortak değil abicim. Gördüğün gibi bir, iki ve dört ortak değil. Ama D N A'ya göre şifreleme hepsi proteinden meydana geldiği için mutlaka e, bir apoprotein kısmı olduğu için hepsi D N A tarafından kontrolle genler tarafından sentezlettirilmek zorundadır diyoruz. O yüzden doğru cevap Edirne olarak karşımıza çıkmış oluyor. Geldik bir başka soruya daha. Diyor ki aktif bir enzimde, aktif bir enzimde verilen moleküllerden hangisi kesinlikle bulunmaz demiş. Aktif bir enzimde o zaman hemen yapıyorum. Neydi? Protein yapılı olabilir. Yanında vitamin veya mineral olabilir. Bak vitamin veya mineral olabilir. Şurada da protein olabilir. Yani bakacağım. Amino asit kesinlikle bulacak. Çünkü proteinlerin yapı taşları amino asitlerdir. İlla ki bulacak. Yağ asidi bulunmaz abicim, değil mi? Kesinlikle bak abicim protein diyorum, vitamin diyorum, mineral diyorum. Minerali de sildim, vitamin de sildim. Doğru cevap çıktı zaten. bir ile ne çıktı? E, hangisi kesinlikle bulunmaz? bir beş nerede öyle bir şık? Ha, pardon bir beş değil ya. iki beş. iki beş ha, ben de o şıkkı arıyorum. Bak deniz şıkkı gördün mü abicim? Yani karıştırdık. Yani doğru çözdük, yanlış işaretliyorduk. Amino asit hepsinde bulunacak. Yağ asidi bulunmaz ve glikoz bulunmaz. Al sana iki beş direkt olarak çıktı abicim. Tamam mı? Geldik bir başka sorumuza daha. Diyor ki canlı organizmalarda olaylardan hangileri kesinlikle hücre içinde gerçekleşir? Bak abicim şunu bileceksiniz. Enzimler hücre dışında da çalışabilir. Bak unutma. Enzimler hücre dışında çalışabilir. Özellikle mesela çamaşır deterjanlarının içerisinde bulunan enzimler değil mi? Ne yapıyorlar? İşte yağı çözenler var, şunu yapanlar var, bunu yapanlar var. Gördüğün gibi enzimler cansız ortamda da çalışıyor, dışarıda da çalışıyor. Ama enzimler dışarıdayken, çamaşır deterjanının içerisindeyken kendisini gelip de sentezleyemez abicim. Değil mi? Bak mutlaka bir canlı vücudunda olması lazım. Birsiz olan at. Mutlaka bir canlı vücudunda olması lazım enzim sentezi. Bak enzimin substratla etkileşmesi çamaşırın üzerinde olabilir. Gördün mü abicim? İlla canlı vücudunda değil. Enzimin aktiflik göstermesi çamaşırın üzerinde olabilir değil mi? Deterjanda yoktur. Döktüğün suyla birleşti. Çamaşırın üzerinde aktiflik gösterebilir. Substratta etkileşebilir. Ama enzim sentezi çamaşır deterjanının içerisinde olmaz. Mutlaka enzim sentezinde ne gerekiyordu? Protein, D N A değil mi? D N A'ya göre şifre. O zaman ne olacaktır? Mutlaka bir canlı vücudunda olması gerekiyor. O yüzden canlı vücudunda kesinlikle gerçekleşen Adana diyoruz. Doğru cevap Adana olarak karşımıza çıkıyor.
Sınırlı sayıda enzim bulunan bir ortamda gerçekleşen reaksiyonlarla ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi doğru olamaz? Bak, sınırlı sayıda enzim var. Burası çok önemli, tamam mı? Mesela şöyle yapalım. Bak. Ortamda, ortamda üç tane enzim olduğunu düşünüyorum. Tamam mı? Ortamda bir sürü de substrat var. Bak, bir sürü de substrat var. Bir sürü de substrat var. Pardon, bunu böyle çizmeyeceğim. Ee, şuradan değiştirerek çizeceğim bunları. Nasıl? Şöyle. Şimdi anlayacaksın bak, tamam mı? Ortamda şu kadar da substrat var. Farklı bir renkte çizelim ki silmesi kolay olsun. Bak farklı. Şimdi bak bir. Bu enzim bu substratla birleşecek. Bu enzim bu substratla birleşiyor. Bu enzim bu substratla birleşiyor. Tamam mı? O zaman bak çizelgesini çiziyorum. Yani grafiğini çiziyorum. Bak birinci enzim, ikinci enzim, üçüncü enzim. Tamam mı? Bir, iki, üçüncü enzim dolduğu anda. Bak enzim artık doldu. Enzim doldu. Sonra ne oluyor biliyor musun? Bak bu reaksiyon gerçekleşti ya. Bu reaksiyon gerçekleştikten sonra bak bunlar bırakılıyor. Bak bırakılıyor. Yerine şu alınıyor, şu alınıyor, şu alınıyor. Bak gördün mü? Yerine bu alınıyor. E hız sabit kalmıyor mu bundan sonra? Yani maksimum yukarıya doğru gidiyorsun. Biri çıkıyor, diğeri geliyor. Biri çıkıyor, diğeri gidiyor. Biri çıkıyor, diğeri geliyor. Yani maksimum üç enzim dolana kadar hızlanır. Ondan sonra hız artık üç enzim sabit olduğu için hız sabit olarak gidecek. Eyvallah, doğrudur abiciğim. Tamam mı? Geldim pH. Bak şimdi pH. Ortam mesela asitleşiyor. Asitleştikçe iyi çalışıyor, iyi çalışıyor. pH çünkü bak pH giderek ne yapıyormuş abicim? Artıyor. Asitlik azalıyor. Artık enzimin çalışması arttı. Ortam artık pH bazikleşmeye başladı. Artık midenin içerisindeki enzimler çalışmıyor, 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 çalışmıyor ve son buluyor. Gördün mü abicim? Mevzu bu kadar basit. Yani atıyorum mide asiti iki virgül dört iken çok iyi çalışıyor. iki virgül altı iken biraz daha çalıştı. Optimum çalışması üç diyorum. Sonra bak üç nokta beş olduğu zaman azalmaya başladı. Ortamın pH'i arttıkça enzimler çalışmasını artık en son pH arttığı zaman da enzim çalışmasını durdurabilir. Anladın mı? Yani her enzimin çalıştığı belirli bir pH aralığı vardır. İnhibitör madde miktarı. İnhibitör enzimin aktif olan bölgesine gelerek tutunuyor ve substratın enzimle etkileşimini azaltıyor. Ortama sen inhibitör madde miktarını arttırırsan ortamdaki enzimlerin bütün aktif maddelerini kapatacağı için aktif bölgelerini, buna bağlı olarak da reaksiyon ne olacaktır? Enzimin çalışma etkinliği giderek düşmeye başlayacaktır. Tamam mı? Ortamda mesela on tane enzim var. Sen inhibitör madde miktarını yavaş yavaş arttırıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş hop enzimin çalışması giderek azalıyor. Giderek azalıyor. En son zaten hepsi dolacak ve bitecek. Sıcaklık. Enzimler protein yapılı olduğu için, protein yapılı olduğu için enzimin çalışmasını belirli bir sıcaklık önce arttıracak. Ama otuz yedi santigrat dereceden sonra bizim vücudumuzda yükselen sıcaklık enzimlerin yapısını bozduğu için bak sen havale mavale geçiriyorsun, anladın mı? Bak senin enzim yapıların bozulmaya başlıyor. Yani sıcaklık önce arttırır, sonra ne yapacaktır? Azaltacaktır. Belirli bir sıcaklık da geri dönüşümsüz bozabilir, tamam mı abiciğim? Bileceksin. Bak su miktarı enzimin çalışabilmesi için ortamda belirli bir oranda su olmak zorunda. Bak belirli bir miktarda su olmak zorunda.
Enzim burada. Su miktarı arttıkça enzimin çalışma hızı ilk önce artması lazım. Belirli bir miktar olması lazım ya. Mesela bak ortamda enzim var burada. Ortamda enzim var, bu kadar enzim var ama hiçbiri çalışmıyor. Neden? Ortamda su yok. Bak su miktarı arttıkça enzimin çalışması artması lazım. Tamam mı? Bak böyle olması lazım. Bu eleman böyle çizmiş. Doğru cevap Edirne olarak gidiyor. Ortamdaki su miktarı enzimlerin çalışma hızını önce arttıracak. Sakın unutma. Tamam mı abicim? Edirne. Geldik bir başka soruya daha, bir başka soruya daha geldik. Diyor ki bana tepkimelerde görev alan bileşik enzim yapısı gösterdik. Bak bileşik enzim neydi? Bak şurası bileşik enzim, şurası protein kısım. Protein, burası yardımcı kısım. Mineral veya vitamin. Nereden öğrendim bunun protein olduğunu? Çünkü ribozomlar tarafından meydana getirilmiş amino asitler var. Yani protein olduğunu gördüm. Şurası da yardımcı kısım. Vitamin veya mineral olabilir. Tamam mı? Şuraya tek başına ne diyordum abicim? Apoprotein kısmı diyordum. Bak apoprotein kısmı diyorduk. Tamam mı? Geliyor tablodaki X ve Y ile ilgili, yani şu X ile ilgili kesinlikle doğrudur demiş. Bakalım kesinlikle doğru. Bir. X bileşik enzimin protein kısmıdır. Eyvallah, burası doğru. Kesinlikle doğru. Çünkü amino asitlerden gelmiş, ribozom tarafından sentezlenmiş protein oldu çıktı, tamam mı? Y enzim için gerekli olan bir organik maddedir. Bak Y vitamin de olabilir, mineral de olabilir. Vitamin organiktir ama mineral inorganiktir. O zaman kesinlikle organiktir diye bir şey diyemem. Belki de mineraldir. O yüzden ikili olanları bir zahmet attım. Birsiz olanı attım. Hop doğru cevap çıktı, gördün mü? Bak iki tanesini okuyarak soruyu çözdüm. Diyorum ya bak bunu biyolojide kullanın abicim. Bunu kullanın abicim. Yüz defa söylüyorum, kullanın. Tamam mı? Şıkları eleyin. Y yani bakıyoruz kesinlikle doğrudur. Y girdiği tepkimelerden değişikliğe uğramadan çıkabilen bir maddedir. Y demiş. Zaten o doğru, eyvallah. Y hep aynı apoenzimi aktifleşir. Hayır abicim, Y farklı farklı apoenzimlerle de birleşebilir. Mesela en fazla kullanılan kofaktör magnezyumdur. Bir sürü enzimin yardımcı kısımlığını meydana getirebilir. Veya B vitaminleri. Bir sürü enzimin yardımcı kısımlarını meydana getirebilir. Tamam mı abicim? Doğru cevap Denizli olarak karşımıza çıktı. Gelelim bir başka soruya. Bak gördün mü abicim, enzim anahtar kilit ilişkisi var. Bak gördün mü? Şurası enzim, burası enzimin aktif olan bölgesi. Bak substrat bu. Substrat gelmiş bağlamış. Enzim daha sonra bunları parçalamış ve açığa ürünler çıkarmış. Gördün değil mi abicim? İfadelerinden hangileri doğrudur demiş. Hangileri doğrudur? Bakalım X maddesi enzimdir. Eyvallah doğru. Burası enzim. Demiş ki enzimler tepkime sonunda değişmeden çıkarlar. Evet, enzimler reaksiyona girerler. Bak sakın unutmayın. Enzimler reaksiyona girerler ve reaksiyondan etkilenmeden çıkarlar. Enzimler tekrar tekrar kullanılabilir. O da doğru. Tepkime ürünleri her zaman için inorganiktir. Abi nereden biliyorsun inorganiktir? Belki bu Bu şey abiciğim, bu belki al direkt olarak e, glikozla efendime söyleyeyim e, fruktozun birleşmesidir. Belki bu sükrozdur. Sükrozu parçalamıştır. Bak ürünler gene organik, glikozla organik, e, fruktoz da organik. Gördün mü abicim? İkisi de organik olabilir. Yani illa ikisi de inorganik olacak diye bir şey e, söz konusu değildir. O yüzden bunu atıyorum. Üçlü olanı atıyorum. Hop bir ile ikili olmayanı atıyorum. Bak son şıkkı okumadan soruyu çözdük ama bakalım. Enzim ile substrat arasında anahtar kilit uyumu vardır. Eyvallah, doğrudur. Doğru cevap Bolu olarak karşımıza çıktı gördüğünüz üzere. Bak optimum sıcaklığı otuz santigrat derece olan enzimlere sahip bir hücrede ortam sıcaklığı on beşten yirmi beşe kadar yükseltiliyor. Ha, tamam süper. Sen ortam sıcaklığını arttırırsan enzimlerin de çalışma hızı artar abicim. Eğer daha çok arttırırsan düşecektir, tamam mı? otuzdan sonra arttırmaya devam edersen düşecektir. Ama bize ne demiş? on beşten yani on beşten yirmi beşe gelmiş. Yani enzim sıcaklığı artmış. Enzim sıcaklığı artınca çalışma hızı artıyor. Enzimin çalışma hızı etkim enzimin, enzimin etkinliği ne olacak? Artacak. Bir kere artacak olarak başlayacaksın, tamam mı? Şöyle gelecek, artacak bir kere. Geldim iki. Substrat miktarı. Enzim çok çalışırsa ortamdaki substratlar ne olacak abicim? Azalacak. İkincisi azalır olacak. Bak şu da gitti, şu da gitti, şu da gitti. Direkt azalır. Bak direkt çıktı cevap ya. Direkt çıktı cevap. Gördün mü abicim? İki tanesini okuduk gene. Ürün miktarı e, artacak doğal olarak. Enzim çok çalışırsa substratlar azalacak. Ortamdaki ürün artacak. Enzim miktarı değişmez abicim. Enzim niye değişsin? Enzim reaksiyonlara girer. Reaksiyonlardan etkilenmeden çıkacak gördüğün gibi. Geldik bir başka sorumuza. Bakıyoruz hemen. Aşağıdaki şekillerde hazırlanan deney düzeneklerden birinci düzeneye kuşbaşı et, su ve sindirim enzimleri. Bak görüyor musun? Suyu koymuş, kuşbaşı eti koymuş, enzimi koymuş. İkinci tarafa da su, ekmek enzimi koymuş ve sindirim enzimleri konuyor. Deney düzeneklerinde bir süre sonra durumlarından hangisi gözlenir? Bak abiciğim, bu tarz sorularda bir ilk yapacağın işlem ne biliyor musun? Hemen şu alt tarafa bakacaksın. Bak hemen şu alt tarafa bakacaksın. Bir derecelere bakacaksın. Buradan seni bir düşürmeye çalışacaklar, tamam mı? Hemen baktım derecelere, dedim ki abi bu elli beş santigrat derece ya. elli beş santigrat derecede bu enzim ne olur biliyor musun? Çalışmaz abicim. Bak bu enzim burada çalışmaz. Yani bu kuşbaşı et parçalanamaz. Anladın mı? Proteinler amino asitlere parçalanamaz burada. Ama bak buradaki otuz beş santigrat derecede enzim optimum koşullarında on numara bir şekilde çalışır. Bak bu ekmeği parçalayacak. Ekmeği parçalayacak. Yani e, sindirime başlayacak. Anladın mı? Ekmeği sindirmeye başlayacak. Ve şunu sakın unutmayın abicim. Sindirimde sindirimde A T P harcalanmaz. Suyla birlikte hidroliz yapılacağı için A T P, M A T P harcanmaz. Banko test sorusudur. Tamam mı abicim? Geldik. Bir kere ikinci düzenekte A T P miktarı azalır. Hadi lan oradan. Bak direkt olarak bunu sildim hemen. A T P'li olanı sildim. Birli olanı attım. Gördün mü? İki şıkkı indirdim zaten. Geldim.
Buna baktım üçe. Birinci düzenekte amino asit miktarı artar. Hadi oradan. Amino asit miktarı artamaz. Çünkü bu enzim çalışmayacak. Kuşbaşı eti parçalayamayacak. Anladın mı? O yüzden bak doğru cevap çıktı. Hemen sorumuzun cevabına da bakalım. Her iki düzenekte de enzim miktarı değişmez. Eyvallah. Enzimler reaksiyona girerler. Reaksiyondan etkilenmeden çıkarlar. Gördün mü? Bak burada C enzim. Enzimler reaksiyona girerler, etkilenmeden çıkarlar. Buradaki enzime de bir şey olmaz. Buradaki enzime de bir şey olmaz. Hani sayı olarak aynı. Çalışıp çalışmaması beni ilgilendirmez, tamam mı? Sayı olarak aynı. O yüzden de doğru cevap Bolu olarak karşımıza çıktı abicim. Güzel bir soruymuş. Bak mantığını da öğrettik. Geldik tipik katalaz sorusuna bak. Tipik katalaz sorusuna. Karaciğerde bulunan katalaz enzimi zehirli bir metabolik ürün olan hidrojen peroksidi parçalıyor. Eyvallah, katalaz geliyor. H iki O'yu su ve oksijene kadar parçalıyor. Tamam mı abicim? Bak bunu bileceğiz. Katalaz enzimi karaciğerin içerisinde. Bak sakın unutma. Karaciğerin içerisinde. Karaciğeri ne kadar küçük parçalara ayırırsan bunun içindeki katalaz ortama çıkıyor. Ve hidrojen peroksidi parçalıyor. Bak buradaki mantığı böyle algılayacaksın. Katalaz neredeymiş? Karaciğerin içerisinde. Yani sen karaciğeri parçalarsan içindeki katalaz dışarı çıkıyor. Suya çıkıyor. Anladın mı? Bak şuraya çıkıyor ve parçalamaya başlıyor. Şimdi muhabbete bakıyoruz. Diyor ki aşağıdaki şekilde hazırlanan X, Y, Z düzeneklerine yirmi mililitre hidrojen peroksit çözeltisi ekleniyormuş. Düzenekler eşit koşullarda bekletiliyor. Düzeneklerdeki gaz çıkışı en fazla Y'deymiş. Bak en fazla Y'de. Neden? Hemen yorum yapıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü bak kıyılmış karaciğer değil mi? Haşlanmış karaciğer bir kere parça karaciğer. Abicim haşlanmış karaciğerde katalaz enzimleri dışına çıksa bile öldü gitti, geçmiş olsun. Katalaz enzimi öldü. Sıcaklıkta ölür, haşlandı, bitti gitti. Ama bak burada kıyıldığı için, en küçük parçacıklara ayrıldığı için ortama bir sürü katalaz çıktı. Bu katalaz da hidrojen peroksiti parçaladı ve açığa oksijen çıktı. Yani gaz çıktı dediği oksijen. Tamam mı abicim? Yani mevzu bu. Burada da on gram parça karaciğer var. Bak bu parça karaciğerin içerisinden katalaz çok az miktarda çıkar. Çok az miktarda çıktığı için az miktarda oksijen çıkışı var, tamam mı? Z'de en az derecede olmasının nedeni haşlandığı için enzim çalışmıyor. O yüzden de enzim gelip, yani katalaz gelip hidrojen peroksiti parçalamıyor. Mevzu budur abicim, tamam mı? Olay bu kadar basit. Şimdi bakalım soru ne? Soruya bakalım. Diyor ki deney sonuçlarına dayanarak ifadelerinden hangileri söylenebilir? Bakalım hangisi söylenir. Aktif enzim miktarı tepkimenin hızını etkiler. Eyvallah doğru. Bak ne kadar çok enzim dışarı çıkarsa o enzim daha fazla hidrojen peroksiti parçalayacak. Buna bağlı olarak oksijen miktarı artacak. Gördün mü? Ne kadar aktif enzim ortamda fazlaysa tepkimenin hızı da o kadar artacak. Eyvallah doğrudur. Bak gördün.
Substrat yüzeyi artarsa enzim etkinliği artar. Bak normalde bu böyle ama burada bu değil bak. Buradaki anlatılan bu değil, tamam mı? Burada oradaki anlatılan şu olması lazım. Substrat yüzeyinin artması demek ne kadar küçük parçacıklara ayırırsan dış taraftan etkileyecek enzim daha fazla çalışacak. Anladın mı? Yani şu. Örnek elimde mesela A maddesinden şöyle parçalanmamış hali var. A maddesinin şöyle parçalanmış hali var. İkisine de X enzimini koyduğum zaman enzimin etkinliği burada daha fazla olacak. Anladın mı? Bak gördün mü? Ne kadar küçük olursa, yani yüzey alanı ne kadar büyük olursa, küçük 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 topladığın zaman en büyük oluyor. Anladın mı? Yani yüzey alanı ne kadar büyük olursa gördüğün gibi enzimin çalışması o kadar fazla oluyor. Gördün mü? Bunun büyük olmasının nedeni şu. Küçük parçacıklara ayrıldığı için bütün hepsini topladığın zaman bunun yüzey alanı daha büyük oluyor. Anladın mı? Mevzu bu. Ama burada anlatılmak istenen o değil. Burada katalaz içeride. Anladın mı? O yüzden ikiyi almıyoruz. ikiyi söyleyemeyiz burada. Hop geldim üçe. Yüksek sıcaklık enzimin etkinliğini önler. Bak burada da bunu göstermiş. Yüksek sıcaklıkta haşlanmış karaciğer, yani enzim çalışmayacak hale geliyor. Etkinliğini önler demiş. Doğru cevap da bir ve üç olarak karşımıza çıktı. Gerçekten güzel bir soru. Katalaz sorusunu anlamışsınızdır. Tamam mı? Katalaz sorusunu anlaş- anlamışsınızdır. Bu tarz sorular gelir abicim, haberiniz olsun. Tamam mı arkadaşlar? Sanırım başka sorumuz yok. Bakayım başka sorumuz yok. Eyvallah. Gördüğünüz gibi on soruda arkadaşlar enzimler konusunu bitirmiş olduk. Elimizden geldiğince çıkabilecek soru tiplerini aldım arkadaşım, tamam mı? Bir sonraki videoda artık on soruda biyoloji, bakalım şansımıza ne gelecek. Artık onu çekmeye başlayacağız, tamam mı? Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın abicim.